Evet, Manisa'dan maalesef istediğimizi alamadık. Bir birlik beraberlik. Halbuki şöyle bir maçı analiz ettiğimizde kaçan penaltı, direkten dönen toplar, Laura'nın kaleciyi geçme sevdası, Tanke'nin kaçırdıkları, Soner'in şutu derken birçok pozisyon var aslında golü bulabileceğimiz ama maalesef son vuruşlar, son anlarda etkili olamadık ve bir birlik beraberlik. İşte futbolun da adaleti derler ya, atamayana atarlar diye, biraz daha becerikli olabilsek, son vuruşları ideal bir şekilde yapabilsek belki de buradan çok rahat bir şekilde, hani o ikincilikte oynarken bir şampiyonluğun meşalesini yaktığımız maçtaki gibi olabilse belki de buradan çok rahat güzel bir galibiyetle dönecektik ama şunu söyleyebiliriz. Böyle maçlar olacak. Böyle maçlar oynayacağız. Böyle puan kayıpları yaşanacak. Bu yolda her şey var. Bunu da böyle bilmek lazım diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, burada çekim yok. Burası dışarıdan alabilirsiniz.
Tamam, dışarı çıkarım ben de. Tamam, çıkarım. Sorun yok, sorun yok. Tamam, teşekkür ederim. Orada kamera kurmuşlar. Onları da kaldırırsanız oradan iyi olur o zaman. <clears throat> Tabii T alan var. Biz biraz ihlal etmiş olabiliriz T alanı. Kötü bir puan kaybı açıkçası. Söylenecek çok bir şey de yok. Yani bu maçın 3 puanla sonuçlanmaması gerçekten üzücü, çok üzücü hem de. Galibiyet için belki de bütün şartlar oluşmuştu açıkçası ama bir türlü son vuruşlardaki etkisizlik, genel manada istenileni yapamama, bunlar maalesef bugünkü puan kaybını tetikledi. Ben de şu anda <laughs> olmam gereken yere geçtim. Takıma diyecek bir şey yok. Hakikaten bu soğuk havada, bu şartlarda güzel bir oyun vardı. Etkili bir oyun vardı ama buna rağmen galibiyet gelmedi. Kaçan penaltı çok erken hem de. Gol olsa farklı bir şey, farklı gelişebilirdi karşılaşma. İkinci yarı Alim'in direkten dönen şutu, Barış'ın yapamadığı o şut, direkten dönen şutu derken çok fazla, çok fazla pozisyon var açıkçası kaçan. Bunları da unutmamak lazım. Onun dışında Laura'nın, Tanke'nin kaçırdıkları diğer şutlar, gerçekten dolu dolu bir karşılaşma yaşadık ama olmayınca olmuyor diyecek de çok fazla bir şey yok. Maç sonrası başkan hemen stat'tan ayrıldı. Onunla da bir sohbet ettik. O da tabii bu şanssızlıktan, beceriksizlikten yakındı diyelim. Çünkü bugün fark olması lazımdı bu ortaya çıkan sonuçla birlikte ama olmadı. Başkana da aynısını söyledim. Yani bu yolda böyle maçlar da oynayacağız. Böyle kayıplar da olacak. Yeter ki yolun sonu güzel olsun. İyi bir oyunumuz var. Hocanın oturmuş iyi bir sistemi var. Bunu düşündüğümüzde, bu olumlu yönlerimizi düşündüğümüzde bizim hala şampiyonluk için çok ciddi bir aday olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Bu ligde bence biz açıkçası Eyüp de değil, Rize ve belki Eyüp, yani üçümüz arasında gidecek gibi duruyor. Yarın Eyüp Bodrum maçı var. Çok kritik bir karşılaşma. Yani beraberlik iki rakibimizin de yine hedefte kalmasını sağlayacak. Biz liderliğimizi sürdüreceğiz. Birisi kazanırsa diğeri geriye düşecek. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ama oldukça kritik bir karşılaşma. Haftanın belki de en önemli karşılaşması. Nasıl sonuçlanacak göreceğiz. Buraya gelenler vardı. Samkon Başkanı, Genel Başkanı Hasan Kaya Aşçı, Başkan Yardımcısı Berat Olgun, Samdef Başkanı Metin Başkanımız buradaydı. Sonrasında şöyle bir hafızamı yokluyorum kimle. Veysel abi vardı, Veysel Bilen, Suat Çakır, Soner Soykan, onlar buralardaydı. Metin Başkan'ın soyadını unuttum. Metin Şenel <laughs> hatırlatayım tekrardan. Onlar da buradan takıma destek verdiler. Tribünü doldurdular. Deplasman tribünü olduğu gibi doluydu. Onun dışında Manisa'nın içerisinde de çok fazla Samsunlu vardı. Tanıdığımız isimler vardı. Onu da unutmamak lazım. Bizler her zamanki gibi oradaydık. Karşıda Spil Dağı'nı görüyorsunuz. Şu anda onun rüzgarı, şiddeti eksilerde, yani burada hava -1, -2 derecesinde. Böylesine zor ve hava koşulları açısından kötü bir durumdan yine de puanla dönüyoruz. Galibiyeti kaçırarak dönüyoruz. Tabii hocanın tercihleri, bunları Alper'le birlikte konuşacağız. Futbol 55 programında, yani Musa Guel'i ilk olarak sahaya atması yani çok tartışılır. Musa Guel'in bu zamana kadar verdikleri ne şeyi, yani hele hele böylesine kritik, seviyesi yüksek maçlarda çok doğru görmüyorum ben. Yani iyi bir değişiklik olarak görmüyorum. Sonra tam uzatmalar başladığında Tomane değişikliği, halbuki Tanke daha erken sinyalleri vermişti. Daha erken bir değişiklik olabilirdi. Bunlar da Alper'le birlikte yarın akşam Futbol 55 programında konuşacağız. Bu yolda, bu zorlu yolda böyle kayıplar olacak mutlaka. Az önce de söylediğim gibi önemli olan bizim birlik beraberliğimizin bozulmaması ve aynı hedefe yürümemiz, aynı hedefe hep birlikte bakmamız olacak. Takımımıza inanalım, güvenelim. Eksikler bittiğinde, bu yeni transferler tam anlamıyla kadroya katıldığında daha güzel sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Ben Selçuk Kaya, şimdilik Manisa'dan aktaracaklarım bu kadar. Az sonra maçın hikayesini sizlerle paylaşacağım. Devamında hocanın basın toplantısını YouTube TV Kaya kanalında bulacaksınız. Yarın akşam da Futbol 55 programında bir yandan Eyüp Bodrum maçında gözümüz olacak. Bir yandan da bu karşılaşmayı sizlere değerlendireceğiz. Bizi izlediğiniz için, bu videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hatta şu anda bakıyorum 100'e yakın izleyici var. Beğeni çok az. Lütfen beğenelim videomuzu ve trend olmasını sağlayalım. Hepinize teşekkürler. Çok sağ olun.